Anne. Bir tek o kadınla konuşmayacağız değil mi anne? Abimle aramızda bir küslük olmaz değil mi?
Tabii olmaz.
Peki abim o Rus kadından vazgeçerse belki babam onu affeder.
Osman!
Geldim baba.
Sakın buradan gitmekten vazgeçtim deme Mahmut. Gözünü seveyim.
Bu durumda nasıl gideriz? Sen de duydun babamı.
Seyit abin sevdiği kadın için ailesini karşısına almaktan çekinmiyor ama. Mahmut, ne olur beni yanlış anlama. Haşa, ben babana karşı gel demiyorum. Ama zaten baban demedi mi al aileni git diye.
Küfür gibi söyledi ama.
Mahmut, bize burada hayat yok. Bunu bir tek ben mi görüyorum? Evimiz artık bizim olmayacak. Bu toprağımız, çiftliğimiz hepsi elimizden alınacak. Senin de artık kendi aileni düşünmen gerek.
Bağ evinin eksiklerini tamamlamak lazım Hacer. Misafirler nasılmış, bir ihtiyaçları var mıymış anlamak lazım.
Tabii hanımım.
Sen Seher'e haber yolla. Gelsin onunla bir konuşalım.
Baş üstüne hanımım. Siz merak etmeyin. Ben giderim.
Sağ ol.
Kolay gelsin Cemal. Nedir bugün durum?
Durum iyi değil beyim. 10 adam daha gelmedi tarlaya bugün. İşi bırakan silahlanıp isyancılara katılıyor. Giderek azalıyoruz.
Ver oğlum şunu.
Baba! Baba ne yapıyorsun? Baba! Baba!
Durmayın, çalışın siz.
Baba bırak. Ben yeni adamlar bulurum, söz.
Karışma bak. Gidenin yerine daha çok çalışırız. Daha çok çalışırız. Gidene dur demeyiz. Dur demeyiz gidene. Bize karşı gelene dur demeyiz. Dur demeyiz.
Belki dinlesek onları baba. He? Anlasak. Geri dönerler.
Ne?
Yani isyancı diyoruz ama ne istediklerini bilmiyoruz ki. Dinlesek, öğrensek keşke.
Sen ne dediğini farkında mısın Mahmut?
Abi.
Sen de isyan ediyorsan gidersin yanlarına katılırsın. Onların laflarını bana söylemene müsaade etmem. Abin gibi sen de mi bana karşı geleceksin yoksa?
Baba ben...
Yeter! Gidin araziyi dolaşın. Çiftliklerin son durumuna bir bakın. Neyimiz eksik bilelim. Karşımızda isyancılara kaç kişi katılmış bilelim.
Sen dur. Babamın yanında kal.
Ellemeyin beni.
Bir de bebek düşürmüş kadın. Ne biçim kadınlara bulaşmış bunlar Hacer. Eyvahlar olsun. Eyvahlar olsun.
Hala dışarıda mı?
Öldüresiye yoracak kendini. Başka türlü başı yastığa gelmez.
Yaklaştırmıyor yanına.
Baba? Sofra seni bekliyor hala.
Yemeyeceğim. Ellemeyin beni. Herkes işine baksın.
Bak dedim ben sana. Ne oluyor ya?
Abi. Sen de sinirini benden alıyorsun. Sen de babam gibi yapıyorsun işte.
Osman tamam.
Sinirliyken yanına yaklaşılmaz, bilmiyor musunuz?
Bu sefer haksız anne.
Mahmut.
Ne derseniz deyin. Seyit abime yaptığı hiç adil değil.
Ne zamandan beri bu çatı altında Mirza Eminov'un kararları tartışılır oldu Mahmut?
Bugüne kadar babamın hiçbir kararını sorgulamadık anne. Başımızın üstüne koyduk.
Tabii koyacaksınız. O sizin babanız, atanız.
Ama kendi aldığı kararlara bizi de mahkum edemez anne. Burada yaşa, burada nefes al, bunu sev, bunu sevme, onunla konuş, bununla konuşma.
Sizi yanlıştan korumak bizim görevimiz.
Seyit abim belli ki sevmiş bu kızı anne. Sırf Rus diye bunca hakaret, haksızlık, öyle mi?
Ne o Mahmut? Sen de isyancılar gibi hak, hukuk, adalet diye diye ocağına isyan mı edeceksin?
Haşa. O ne biçim laf öyle?
O zaman ağzından çıkanı kulağın duysun. Mirza Mehmet Eminov'un adaleti kılıç kadar keskindir. Onun verdiği hüküm neyse doğru odur.
İyi de anne, bu sefer kesip attığı kendi oğlu. Yakın zamana kadar Seyit abim ölecek korkusuyla yüreğimiz ağzımızda cepheden haber bekliyorduk. Şimdi sağ salim döndü, biz silip atıyoruz. Bu doğru değil anne. Bu doğru değil, en başta bize haksızlık.
Ben kimseyi silip atmadım. Baban da atmaz. Seyit abin de bizi silemez. Yakın zamanda hatasını anlayacaktır. Gelip babanın elini öper. Bu huzursuzluk da burada biter. Sakın siz araya girmeyin.
Allah rahatlık versin.
Allah rahatlık versin.
Müsaadenizle ben de yatıyorum anne.
Allah rahatlık versin kızım.
Size de.
Anne. Ya Seyit abim gelmezse?
Gelecek. Allah rahatlık versin Osman.
İyi geceler. Allah rahatlık versin anne.
Neler oluyor Hacer? Evimde neler oluyor?
Allah beterinden saklasın hanımım.
Sakın ağzından bir laf kaçırma. Zehir'e de tembih et. Bu rezalet duyulmaz.
Siz hiç merak etmeyin. İsmail doktorun da kulağını çekmiş. Ağzını mühürlemesini tembih etmiş. Gönlünüzü ferah tutun.
Mahmut, sen beni baban istediği için mi aldın?
Havva, hiç olur mu öyle şey? Ben seni sevdiğim için aldım. E tabi babam da itiraz etmedi.
Her zaman kötü kararlar vermiyormuş demek ki bak.